Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda düz örgü üzerine iki metotla desen işleme tekniği göstereceğim. İki aynı te-, iki ayrı teknik göstereceğim. Bunu ilmekleri sayılabilen hazır trikolar üzerine de uygulayabiliriz. Birinci tekniğimiz bu. Kanaviçe şeklinde çarpı işi işlemek örgü üzerine. Şöyle bakın, aynen etamin kumaşına işler gibi e, çarpı işi işledim. Kanaviçe işledim. Evet. Şimdi bunu düz bir e, örgü üzerinde göstereyim. Şöyle. Şimdi ilmekleri e, şöyle göstereyim. Bakın burada V şeklinde ilmekler var. V. Bunların her biri bir ilmek. Şimdi bu V şeklinde ilmeğimizin dört köşesinde birer delik var. Birinci delik şurada bakın. Ee, diğer onun karşısı burası, onun karşısı burası, onun karşısı burası. Şöyle şu dört delik, şu, şu, şu ve şu. Bizim etamin kumaşının e, karesinin benzeri bir e, form içeriyor. Şöyle bakın. Bunun üzerine işliyoruz biz. Evet. Şimdi şöyle bir e, delikten başlayalım. Ortada V harfi yer alıyor. Yani V ilmeği yer alıyor. Şimdi bunun çapraz deliği şurası bakın. Buraya batıyoruz. Daha sonra onun karşısı şurası. Oradan çıkalım. Evet. Ve bunun çaprazı şurada bakın. Şurası. Yani şu deliğin karşısı. Buraya batıyorum. Evet. Bir tane çarpımızı işlemiş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi e, aynen kaneviçede olduğu gibi önce hangi tarafı e, işliyorsak ona devam edeceğiz. Yani şu tarafa bakan şöyle ilmekler altta, şu tarafa bakan ilmekler üstte duracak şekilde. O yüzden şuradan tekrar başlıyorum. Evet. Önce bakın şu alttaki çapraz ilmeği işleyeceğim. Şunu. Evet, bunun çaprazı şurası bakın. İnşallah görünüyordur. Şöyle. Sonra onun karşısı şura.
Sonra şu köşe. Evet, ikinciyi de bitirdik. Şimdi yine şu alttaki, üstteki değil, şu alttakini yapacağız önce. Şu köşeden başlıyorum. Çaprazı şu ilmek. Aynı ilmek sırasında devam ediyoruz bakın. Sonra şu alt delikten çıkıyoruz ve şu köşe. Evet. Üçüncü çaprazımızı da yaptık. Şimdi alt tarafa yapacağız diyelim. Şunun altına bir tane çapraz yapacağız. Şunun altındaki e, hizasındaki delik şurası bakın. Şura. Yani bunun altındaki e, kare şu delik, şu delik, şu ve şu. O yüzden buradan başlıyorum ve şu köşeye batıyorum. Şuradan başlıyorum ve şu köşeye batıyorum. Bakın ikinciyi yapmış olduk. Hemen yanına diyelim bir tane daha yapacağız. Bakın şu köşe, şu köşe, şu ve şu işleyeceğimiz noktalar. Evet, şimdi şu noktadan çıkacağım. Şuraya gireceğim. Sonra şuradan ve şuradan. Evet. Kanaviçe işlemi bu şekilde örgü üzerine. Diğer e, jakar deseni işlemekten daha böyle e, değişik duruyor. E, böyle kabartılı duruyor. Onun için ben genelde bu tekniği kullanıyorum. Şöyle bakın. Şimdi e, diğer tekniğimiz e, gene desen işlemede kullandığımız. Gene bu e, V'leri baz alacağız arkadaşlar. Burada çarpı şeklinde değil de bu V'lerin aynı formunu uygulayarak sanki örgüyü örerken ip değiştirerek deseni uygulamışız hissi veriyor bu teknikte. Şimdi şuradan başlayalım.
Evet. Şimdi burada bakın şöyle bir V şeklinde bir e, şekil var. E, ilmek şekli V. Onun e, dibinden battık. Sonra şu V'nin e, formunu verebilmek için şuradan geçiriyorum. Yani şu deliği atlıyorum. Şuradan ilmeğimi geçiriyorum. Çekiyorum ve yine battığım yerden çıkıyorum. Bakın aynen örgünün kendi ilmeğinin şeklini aldı. Sanki örgüyü örerken bu ilmeği ip değiştirerek yapmışız gibi. Şimdi şu demin atladığımız delikten çıkıyoruz. Bakın şuradan hemen o yaptığımız V'nin ortasından çıkıyoruz. Ve yine bir sonraki deliği atlayarak şöyle buradan ipliğimizi geçirip çok çekmiyorum kasmasın diye aynı noktadan batıyorum. Evet. İki tane. Evet, yine devam edelim. Bir ilmek daha yapalım. Şimdi demin atladığımız ilmeğin ortasından çıkıyoruz, deliğinden. Şöyle şuradaki deliği atlıyorum ve şuradan çıkıyorum ve buraya batıyorum. Evet. Şimdi diyelim e, şunun yanında yanına bir e, ilmek yapacağız. O zaman şu V'yi baz alıyoruz. Şu, şu V'yi ve o V'nin dibindeki deliğe batıyoruz. Şurası. Başlangıç noktamız o V şeklindeki ilmeğin e, dibinde yer alan delik. Şöyle bakın. Şurayı atlıyorum ve yine şuradan çıkarak aynı köşeye batıyorum.
Evet. Bu şekilde, e, örgülerimize çeşitli desenler yapabiliriz. Bakın bu teknikte sanki, e, örgü örülürken iplik değiştirerek desen yapılmış havası veriyor. Burada da üzerine sonradan kanaviçe işlenmiş şekli veriyor. E, her ikisi de çok, e, güzel duruyor, e, kullanılan teknikler. Ayrıca, e, örgü üzerine çeşitli el nakışı, e, işlemesi, e, teknikleri içeren iki ayrı videom da var kanalda. E, ona da bakabilirsiniz. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.